Abone olun arkadaşlar. Kadir Doğulu'dan Kerem Bürsin'e ego yanıtı, Avrupa ve Amerika'dan çok etkilendik. Kadir Doğulu, Kerem Bürsin'in "Türk oyuncular egolu oluyor" yorumuna yanıt verdi. Türk coğrafyasında ego sıfır diyen Kadir Doğulu, bunu gösterememenin nedeninin Avrupa ve Amerika'dan çok etkilenmiş olmamız olduğunu söyledi. Kadir Doğulu ile Kerem Bürsin, ego açıklaması üzerinden karşı karşıya geldi. Kerem Bürsin geçtiğimiz günlerde, "Türk oyuncularda ego oluyor" yorumunda bulunmuştu. Kerem Bürsin'in bu yorumuna ünlü isimlerden cevaplar gelmeye başladı. Bu isimlerden birisi de Kadir Doğulu oldu. Doğulu, yaptığı açıklamasında şu ifadelere yer verdi: "Burada ego yok. Türk coğrafyasında ego sıfır. Sağduyu, vicdan, medeniyet bizim toplumumuzda en üst seviyede. Bunu gösterememe biçimimiz, Avrupa ve Amerika'dan çok etkilenmiş olmamız."